Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle çok tatlı bir bebek patiği yapacağız. İnanılmaz keyifli ve inanılmaz güzel bir örnek. Hem de e, tahmin ettiğinizden daha pratik, daha kolayca yapabileceğiniz bir örnek olacak. Şöyle tığ işi güzel bir patik yapacağız. Şimdi hemen başlayalım. Şöyle sihirli halka yaparak başlıyorum. Sihirli halka yaptıktan sonra şu şekilde üç tane zincir çektim. Bu zinciri de sayarak, bu üç tane zincirimizi de sayarak bu sihirli halkanın içerisine tam on dört adet ikili trabzan öreceğiz. Zinciri de sayıyoruz ve toplamda on dört adet ikili trabzan örüyoruz. on üç ve on dört. Toplamda on dört adet ikili trabzan yaptıktan sonra şu şekilde sihirli halkamızı kapatıyoruz. üç tane zincir çekerek başlamıştık. Onun tam tepe noktasından kaydırma işlemi ile birleştirmemi yaptım. üç tane zincir çekiyorum ve öncelikle bu birleştirme yaptığım yuvadan, yani aynı yuvanın içerisine bir kez daha ikili trabzan yapıyorum. Çift oldular. Devam ediyorum. Hemen yandaki trabzanın tepe noktasından bir, aynı yuvaya bir tane daha. Her bir yuvaya çift batarak sıramı tamamlıyorum. Evet, şöyle son yuvama da çift batarak toplamda ikinci sırada trabzan sayısını yirmi sekize çıkarttım. Çünkü ilk yaptığım sihirli halkanın içerisinde on dört adet ikili trabzanım vardı. Bir sonraki sırada, yani ikinci sırada bütün yuvalara çift battığım için toplam trabzan sayısını yirmi sekize çıkarttım ve artık birleştirmemi yapıyorum. Birleştirmemi yaptıktan sonra üç tane zincir çekiyorum ve bütün trabzanların tepe noktalarına tek bir şekilde batıyorum. Yani sadece her birinin tepe noktasına bir kez batarak ikili trabzan örüyorum. Arttırma ya da eksiltme yapmıyoruz. Sadece mevcut olan trabzanların tepe noktalarına bir kez batıp ikili trabzan örüyoruz. Ve evet, son yuvama da ikili trabzan yaptım ve Tam tepe noktadan da birleştirmemi yaptım. Şu şekilde zaten kıvrıldı. Şimdi aynı işlemi tekrar ederek üç sıra daha aynısından yapıyoruz. Her yuvaya tek battık bu sırada. Bu sıradan hariç üç tane daha aynı işlemi gerçekleştireceğiz. Yani üç sıra daha her yuvaya tek batarak patiğimizi ilerleteceğiz. Evet, şöyle ben üç sıra daha ördüm. Toplamda başlangıç sıramla birlikte altı sıra oldu. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sadece ikinci sırada her yuvaya çift batarak bir arttırma gerçekleştirdik. Daha sonraki bu dört sırada hiçbir şekilde arttırma yapmadan sadece her yuvaya tek tek batarak ilerledik. Ve şimdi şöyle bir görüntüsü var artık patiğimizin. üç tane zincir çekerek bir sonraki sıraya geçiyorum. Şimdi yine trabzanların tepe noktasından batarak on dört adet ikili trabzan örüyorum. on üç ve on dört. Şöyle on dört adet ikili trabzan ördüm. Şu şekilde de zaten anlaşılıyor. on dört adet ikili trabzan ördükten sonra üç tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Tekrardan bu on dört adet ikili trabzanın üzerlerine denk gelecek şekilde her bir yuvaya tek batarak ikili trabzan örmeye devam ediyorum. Böyle her bir yuvaya tek batıp ve bu on dört trabzanı sürekli devam ettirerek tam altı sıra bu şekilde ilerleyeceğim. Yani hemen sıramı tamamlıyorum ve evet, son ikili trabzanımı da ördüm. Şu şekilde artık burada taban örmeye başladık aslında. İlk sıramızı on dört tane ördük, döndük. İkinci sıramızı da ördük. Şimdi biz iki sıra ördük birlikte. altı sıra istiyoruz. Yani dört sıra daha bu şekilde on dört trabzanı tekrar ederek bir dört sıra daha örmemiz gerekecek. Evet, şöyle altı sırada yine taban olarak, evet yine altı sırada tabanımızı örmüş olduk. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şu şekilde de çok şirin bir görüntü elde ettik. Şimdi ne yapıyoruz? Tabanımızı da hazırladığımıza göre çok az bir yerimiz kaldı. üç tane zincir çektim ve şu kenarlarından örmeye başlayacağım. Tığımın başını doladım. Şurada bir son trabzan var ya, onun şöyle tam Ortasından bir tane ikili trabzan ördüm. Daha sonra hemen bittiği yer, yani tepe noktasına battığımız yerler var ya, onun tam içerisinden patiğin yan tarafındayım. Devam ediyorum. Trabzanın tam orta merkezinden içinden geçiriyorum tığımı ve şurada dibine battığım yer, bir de oradan batıyorum. Devam ediyoruz. Trabzanımızın tam ortasına gelecek şekilde ve bir de trabzanı bir önceki sırada battığımız dipler vardı. Tam oradan batıyorum ve örmeye devam ediyorum. Şöyle son trabzan kenarı kaldı, görüyorsunuz. Hatta bu üç zincir çekip de döndüğüm yerlerden bir tanesi kaldı. Şimdi tığımın başını doladım. Tam ortasından bir tane ilmek çıkarıyorum ve bir seferde çekiyorum. Tığımda ilmek bırakıyorum. Tekrar tığımın başını doladım. Bu sefer tam şu dibi, hemen oradan da bir tane, iki oldu. Tekrardan sıradaki trabzanın tepe noktası. Bu şekilde üç trabzanı aynı anda çekmiş olacağım ve burada bir eksiltme yapmış olacağım. Hepsini aynı anda topluyorum ve trabzanlarımı şu tepe noktalarından batarak örmeye devam ediyorum. Diğer köşeye gelinceye kadar. Benimle birlikte aynı anda yaptığınızda hiçbir şekilde eksik olmayacaktır. Tam bir şekilde sizin de patiğiniz çıkmış olacaktır. Bu yönden yana içiniz rahat olsun. Benimle birlikte ördüğünüzde e, siz resimde ne görüyorsanız aynısını siz de yapmış olacaksınız. Çünkü birebir aynı ölçülerle tam ölçü olarak veriyorum. Ve evet. Şöyle bir tane trabzanımın tepe noktası kaldı. Bir tane orta merkez ve burası. Üçünü de şurası orta merkeze denk gelecek. Üç tane trabzanı eksiltelim.
bir, tam orta merkezdekini alıyorum. iki, üçüncüyü de aynı buradaki gibi son trabzanın burada ilk oradan alıyorum ve bu üçünü aynı anda çekiyorum. Ve şu kenarda ne yaptıysam, şurada ne yaptıysam aynısını bu kenarda da uyguluyorum. Hemen sıra sonuna gelelim. Son olarak da trabzanımızı örüyoruz. Öncelikle ne yaptığımıza bir bakalım. Patiğimizi ilerletme aşamasında şurada bir kavis verdik. Yani buradaki eksiltme tam şuradaki şu kavisi verdirdi bize. Bu şekilde de ilerliyoruz. Gayet hoş, gayet güzel ilerliyoruz. Şimdi devam ediyorum. üç tane zincir çekiyorum ve döndüm. Şuraya kadar aynı trabzanları tepe noktasından batarak örmeye devam edeceğiz. Trabzanlarımı ördüm. Şurada şu yuva üç tane trabzanı toplayıp tek seferde çektiğim yuva. Buraya kadar ördüm. Şimdi tığımın başını doladım. Bu yuvadan batıyorum ve bir kere çektim. Tığımda yine ilmek kaldı. Devamındaki sırada aynı işlemi uyguluyorum. Bu sefer iki tane trabzanı aynı anda çekip eksiltmiş oluyorum. Şimdi trabzanları tek tek örerek diğer köşeye geçelim. Evet, şimdi yine aynı şekilde burada şu yuva bir, iki, üç zaten çok belli. üç tane trabzanı topladığım yuva. Yani tek bir trabzan elde etmiştik bu yuva. Oradan bir tane aldım ve hemen yanındaki trabzandan bir kez çektim. Bu sefer iki tane trabzanı aynı anda topladık ve sıranın sonuna bütün trabzanların tepe noktasından batarak yine trabzan örmeye devam ediyoruz. Ve evet, şu şekilde patiğimiz çok güzel şekil almaya başladı. Şimdi artık eksiltme, arttırma ya da toplama yapmadan bütün ilmeklerimize tek batacağız. üç tane zincir çektim ve döndüm. Bütün ilmeklere tek tek batarak sıra sonuna ulaşacağım.
Şöyle hemen şöyle size ben bir göstereyim. Buradan başladım. Bütün trabzanların tepe noktalarına batarak bir sıra ördüm. Daha sonra yine aynı şekilde iki sıra daha, yani bu sırayla birlikte toplam üç sıra tek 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 batarak trabzanların tepe noktalarına tek batarak şununla birlikte üç sıra örüyoruz ve daha sonra dikimde yine birlikteyiz. Evet, şöyle bir, iki, üç şuradan başladık zaten. Bütün yuvalara tek batmaya. En son şuradaki köşede yaptığımız ikili trabzanı teke çevirmiştik burada. Burada da üçlülerimiz var. En sonda bir, iki, üç sıra her bir yuvaya tek batarak patiğimizi hazırlamış olduk. Şimdi dikime geçelim. İpimizi kestik. Şöyle bir tane iğneye geçirdik ve patiğimizi şu şekilde ters çevirelim. Ve evet, dikişte hiçbir numara yok. Bildiğiniz aynı dikişi yapabilirsiniz. Patiğimizi çeviriyoruz ve işte hazır. <laughs> Çok güzel bir patik oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma ücretsiz abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.